Hoş geldin hacım. Nasılsın, neysen? Hoş geldin Teyomi.
Hacımı çok severim.
Oo, haca giderken bana bir el salladı bir görsen.
He vallahi illa severim. Vallahi. Da ben çıkartamadım, bu kim idi?
Hacı Refik da.
Ha, Refik Ağa Bey, hoş geldin. Sen de hoş geldin yeğenim. He. Nasılsın, neyse? Öyle kara baş kara gez.
Yani böyle demin seni bahsedildik de sen de geldin böyle.
<laughs> Ha, Allah razı olsun, Allah razı olsun.
Ben bunlara diyordum ki Teve hemen bir kaplıcalarda dumardı ki o dumayı kimse dumamazdı.
He. Ha. Ha.
Öyle değil.
Ha. Şimdi ben pehlivan cigeri.
Bak.
Ama pehlivan cigeri. Şimdi ben Kaplıca'ya girdiğim zaman, Çelmi'ye girdiğim zaman suyun altından giderim. Dururum. Niye? Uşaklar mışaklar üstüne üstüne şey değil. Bir gün gene daldım. Daldım, gidirem, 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 gidirem. Üç saat, dört saat dedim bir hava alayım. Daraldım ha.
Ha.
Ha dört saat daha giderim dedim bir hava alayım.
Ne demişsin?
Çıktım dışarı ki ne göresen? Ne kaplıca kalmış, ne de Hasan Kala. Denizin ortasında.
Hele bak ya.
Vallahi.
Hı hı hı.
Baktım bir gemi geçir.
Aşk gemisi mi?
Bağırdım. Ne bileyim üzerinde yazılar okuyamadım.
Ha.
Türkçe değildi. Türk gemisi değildi. Bağırdım. Ola dedi bura nere? Oradan biri bağırdı ki Cebeli Tarık Boğazı'nın öbür tarafı. Vallahi. Sen Kaplıca'dan gir Cebeli Tarık'tan çıkalım. Geri döneceğim.
Hele bak.
Pehlivan omizi boğazdan geçebilir. Zorladım baktım olmuyor biri inlemesine verdim geçtim ki onu ne göreyim. İt balıkları peşime düştü.
Hele ya.
Herhalde biri kıs kıs etti, kıskıladı. Ulan it balıkları bir hırlir, bir havlir, ben gidirem, it balıkları ben gidirem, it balıkları ben gidirem, it balıkları baktım olacak ki durdu bir daha suya. Bunlar da peşime durdular. Gittim elə dipten baktım bir kızılcık sopası.
Suyun dibinde.
Denizin dibinde. Al.
Ben size demiştim.
He.
Ha.
Çıktım yukarı, o kim ki bunlara vurmuyorum. İt bir tarafa balık bir tarafa, it bir tarafa balık bir tarafa, it bir tarafa. Bak itler beni ayırdı. Hış o dedim kaçtılar. Balıklar dile geldi. Dedi ki Allah razı olsun Teyami, biz bu itlerden kurtardık. Öyle kardeş.
Hadi.
Can, can kurban olayım can, can.
Burada mısın?
He buradayım, nerede olacağım kurban olayım sana can.
Aklıma ne geldi?
Ne geldi?
Hatırlıyor musun? Yeni evlenmiştim.
He hatırlamaz mıyım he?
Araba almıştım bir tane.
He he he.
Sen yanımdaydın, kaza yaptım, kaburgalarım kırıldı.
Oy kurban olayım senin, ne eziyet çekmiştin o he.
Yine bir gün beraber yürüdük. Ayağım kaydı buzda, kolum kırılmıştı aklım.
He. Kolun kırılmıştı, o, o buzu oraya koyanın Allah belasını vere he. He kolun başın kırdın, her yerini kırmıştın he.
Kari.
He can, can, can.
Yine bir gün düğündeydik.
Hadi günde.
Oynuyorduk beraber.
He seni de yak.
Ne güzel oynuyorduk. Herkes bize bakıyordu.
He.
Birisi havaya kurşun sıkmıştı, kurşun geldi bana girmişti, aklına gelir.
Onun Allah belasını vere, nasıl gelmez herif he, nasıl gelmez, onu makinelerin altında kalan he. He. He, he can.
Karı, şimdi yine geçen beraberdik. Kalp krizi geçirdim. Gene yanımdaydı.
Nerede olacak? Yarim sen de erim sen.
Ya karı, düşünürüm de.
He can kurbanım can.
Ya düşünürüm bütün hepsini bu şimdi. Ya sen ne kadar uğursuz bir karıymışsın ya. Ola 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 oğlum ne karılar var bir dünyada. <laughs> Biz de anasını sakın. Ahıra girdik ile eşeği alnından öptük. Ula oğlum bir dur, dana var, mozi var. <laughs> Vola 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 vola.
Selamun aleyküm abi.
Vay aleyküm selam, vay aleyküm selam, vay aleyküm. Bozulmuş da ona bakın. <laughs>
Nasılsın?
Nerede kardeş işte bizi de alıştırdılar. Bunsuz olmuyor bütün dünya bu.
Hayırdır neysin?
<laughs> Şey kapattım.
Ha.
Ya bozuk.
Ne var Allah Allah?
Bilgisayarcı. Kardeş yazıram yazıram.
Ee?
Kaydedeceğim.
Ha kaydetme.
He kaydetler. Bir E çıkır bir de H çıkır. Ulan H deyirəm kaydetmiyor ya.
Ne diyorsun?
He.
Allah Allah. Sen bir el de.
Bilmiyorum. Ne bileyim.
He sen de bir el de.
Neyse. İyi, hele çay getir oraya. Ola kardeş sen buralar hoş gelmişsin.
He çay yok çay çay. Abi ne geçirdim yolumun üstü dedim bir uğrayayım ha.
İyi ettin, iyi ettin.
Nasılsın, işlerin güçler nasıl?
İyi Allah razı olsun.
İyisin.
Ya işte işlerin tadı yok da yalandan kendimizi oyalayırız. He. He. Lan ben direm yüz defa kaşık getirmeyin da. Dallo.
Bu şekerden de kıtlama içindir ama ben alışmışım, kıtlamasız duramıyorum.
Hani? He. Sen bir, şek bir şekerden de iki sene mi? Kaç tane çay içsin?
Bir taneden dört bardak içerdim eskiden.
Dört var.
Ama bu şeker değil tabii. Bizim Erzurum şeker olacak. Şeker fabrikasına yapıyor. Ama şeker göre aslında elime dilinin altında düşse.
Ah. E başka?
Ne değil sen neysen işler nasıl?
İyiydi dedi, eskisi tatları yok da işte uğraşırız.
Herkes ağlıyor vallahi diyor.
He vallahi.
Vallahi diyor. Oğlum çay getirin daha çay bitti be. Çayı eksik etmeyin oğlum ben. <laughs> Kendime gelemiyorum, sabah çok çay içmem lazım.
Sen de.
Oraya çay getir oraya. Lan iki tane daha çay getir.
Yok yeter. Vallahi yeter.
Ya iç bir tane daha iç.
Yeter yeter ben vallahi yeter.
Lan bir tane daha cırıldı mı hiç?
Hem çay bana dokunur yeter.
Neydi neydi?
Çay bana dokunur yeter.
Hele git öyle bak ulan. Çay benden, şeker benden, tüp benden. Sana ne baba değil. Tokunu bana tokusun. Lan iki tane daha çay getir. Deli. Ay, ay, büyük oğlum Hulusi. Burada mısın? Buradasın değil mi? Küçük ortancı oğlum. Ay, sen de burada mısın?
Ha buradayım baba, kurban olayım.
Küçük oğlum, burada. Sen de burada mısın?
Buradayım baba, buradayım.
Ana, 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 anam da burada mı?
Ha baba, ha o da burada.
Devam. Hepiniz buradasınız ha?
Ha ha hepimiz buradayız.
Hepimiz burada. Peki la, hepiniz buradaysanız dükkanı kime bıraktınız ona? Ha, dükkanı kime bıraktınız la?
Ben de alacağım abi bir saniye. Aa.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Oo falaş sen he? Karan neye saklıysan oğlum biz senin cigaran mı kaldık la? Dıllıya bak la.
Olmuş koçum.
Evet.
On milyon olmuş parça sigara.
Gel.
Ha kardeş bunlar.
Kardeş kolay gelsin. Neysiz?
Sağ ol.
Sağ ol. Ha ben de alacağım dur.
Hele daha. Sana bir şey diyeyim.
Ha baba.
Ama aşağıdaki durak var ya, orada da ne izmaritler var, aha böyle böyle turist.
Ha. Sen onu beleşçilere söyle.
Sana diyorum oğlum sana.
Ne oğlum biz izmarite mi kalmışık la? İstediğimde paramdan gider, istediğim cigarayı alırım, istersen pro alır içerim oğlum.
Sen, kuru.
He, he. Dıllıya bak la. Ya ben istediğim cigarayı içerim, istediğim adamın cigarasını da içerim.
Hiç kimsenin içemez.
İstesem senin cigaranı da içerim.
Benim sigaram.
He.
Sen benim sigaramı.
He.
Ne diyor ya?
Haraç mı alırsan oğlum benim sigaramı sen?
İçerim oğlum.
İçemezsen oğlum.
İçerim.
İçemezsen lan. Kim İçemezsen lan.
İçerim ulan, içerim ulan. İçerim ulan.
İçemezsen.
Ya ne oldu buna? Aha bile
Su gel, koş koş koş. Geç geç geç.
Ula, ula o gözlüğü ne oldu bunun? Ah. Ah, oo. Ula aç bağrını bağrını.
Bak elimizde kalacaksın oğlum, elimizde. Ha.
Ne oldu lan?
İyisin. Neyse, bir şey yok.
O pis karı.
Ha, ha, ha. Şöyle ver, dur.
Dur hele ver cigara ver.
Al, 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 al. Ha, dur yakayım, dur, dur, dur. Ha, geldin geldi.
Korkuttu bizi ya.
He ya elimizde kalacak dedim, ne oldu?
Vallahi billahi ya.
Kriz mriz mi?
Güzeldi herhalde, oturak ya.
Ha.
Ya cigarı, cigaranı çevirdim, yanas ya. <laughs> Oğlum içerem ben, içerem. <laughs>
Hayır hayır. Siz garajın önüne bırakın. Tamam, garajın önüne bırakın, ben oradan aldırırım. Oğlum var ya, hanıma bir sürpriz yapmışım. Bir alet almışım. İbre on saniyede yüzü vuruyor.
Yok ya, ne ki o ya?
Aa.
Mercedes Coupe aldım.
Vay.
Doğum günü hediyesi.
Oğlum o da bir şey mi? Ben de hatuna bir alet almışım. Beş saniyede yüzü vuruyor.
Yok ya, beş saniye.
Ha, beş saniyede.
Ne ki o?
O ne ki lan, ne aleti?
Jaguar.
Sizinki bir şey mi oğlum? Ben bizim karıya bir alet aldım. Ele daha biner binmez bir saniyede yüz yirmiyi gösteriyor bile.
Hadi ya.
Hadi ya, olur mu öyle şey ya?
Ha, biner binmez.
Yine
Hadi ya.
Ha, anında bir saniye.
öyle öyle şey olmaz ya.
Abi ışık hızından daha hızlı gidiyoruz.
E vallahi e.
Ne aldın ki sen?
Tartı baskül. Bizim karı da böyle biner binmez.
Şimdi sen akşam sanat lisesi öğrencileri. Bak dersleri iyi dinle. Arkadaki, o, oluyor. Sana gider, sana kimse yaramaz.
Buyur hocam ne ki?
Adın ne ki?
Mehmet Zeki.
Numaran ne ki?
iki bin iki yüz iki.
Zeki nereli sen ki?
Hocam Ovacık'ın içi.
Peki baban ne iş görür ki?
Belediyede işçi.
Peki Zeki, soruyu bilir mi sen ki?
Hocam soru ne ki?
Erzurum'un nüfusu ne ki?
Hocam bilmirəm ki.
Otur Zeki, iki.
E, hocam ben şimdi ne ettim ki?